Yapay zeka sinemayı nasıl yeniden şekillendiriyor? Yapay zeka, hayatımızın birçok alanını dönüştürürken sinema sektörü de bu değişimden payına düşeni alıyor. Senaryo yazımından görsel efektlere, post prodüksiyondan izleyici deneyimine kadar pek çok alanda yapay zekanın getirdiği yenilikler, sinemanın geleceğini baştan yazıyor. Yaratıcı süreçlerde yapay zekanın rolü. Sinemanın en temel unsuru olan senaryo, artık sadece insan zihninin ürünü olmak zorunda değil. Yapay zeka destekli algoritmalar, binlerce senaryoyu analiz ederek trendleri belirleyebiliyor, karakter gelişimine yardımcı olabiliyor ve hatta özgün diyaloglar üretebiliyor. Senaristlere ilham vermekle kalmıyor, aynı zamanda prodüksiyon öncesi süreçleri hızlandırıyor. Yapay zeka, belirli bir türe veya hedeflenen izleyici kitlesine uygun senaryo taslakları oluşturarak yaratıcı sürece yeni bir boyut kazandırıyor. Filmlerin görsel dünyası da yapay zeka ile bambaşka bir seviyeye ulaşıyor. Özellikle görsel efektler alanında yapay zeka, gerçekçiliği artırırken maliyetleri düşürme potansiyeli sunuyor. Derin öğrenme teknikleri sayesinde karmaşık animasyonlar daha hızlı oluşturulabiliyor, dijital karakterler daha inandırıcı hale getirilebiliyor ve gerçek çekimlerle entegrasyon çok daha kusursuz sağlanabiliyor. Örneğin, aktörlerin yaşlandırılması veya gençleştirilmesi gibi efektler, yapay zeka sayesinde artık çok daha kolay ve doğal görünüyor. Ayrıca, sahne düzenlemeleri, ışıklandırma ve kamera hareketleri gibi unsurlarda da yapay zeka, daha hızlı ve optimize edilmiş çözümler sunabiliyor. Prodüksiyon ve post prodüksiyonda verimlilik. Prodüksiyon süreçlerinde yapay zeka, lojistikten ekipman yönetimine kadar birçok alanda verimliliği artırıyor. Çekim planlaması, ekipman kiralama ve personel ataması gibi karmaşık görevler, yapay zeka algoritmaları sayesinde daha optimize edilebiliyor. Bu da hem zaman hem de maliyet tasarrufu sağlıyor. Post prodüksiyon, yapay zekanın en çok etki ettiği alanlardan biri. Montajdan renk düzenlemesine, ses miksajından hataların düzeltilmesine kadar birçok işlem, yapay zeka destekli araçlarla hızlandırılabiliyor. Örneğin, otomatik kurgu algoritmaları, çekilen materyaller arasından en uygun sahneleri belirleyerek montajcılara büyük kolaylık sağlıyor. Ses düzenlemesinde, istenmeyen gürültülerin otomatik olarak temizlenmesi veya ses efektlerinin belirli bir sahneye uygun olarak sentezlenmesi gibi işlemler de yapay zeka sayesinde daha pratik hale geliyor. Ayrıca, bir filmin tamamlanmış halindeki hataları ve tutarsızlıkları tespit etme konusunda da yapay zeka, insan gözünden daha hızlı ve hassas olabiliyor.
İzleyici deneyimi ve dağıtımın geleceği. Yapay zekanın sinema sektörüne katkıları sadece yapım aşamasıyla sınırlı kalmıyor. İzleyici deneyimi de bu teknolojiden etkileniyor. Yapay zeka tabanlı öneri sistemleri, izleyicilerin geçmiş tercihlerine göre kişiselleştirilmiş film ve dizi tavsiyeleri sunarak içerik keşfini kolaylaştırıyor. Platformların abone bağlılığını artırmasına yardımcı oluyor. Dağıtım ve pazarlama stratejilerinde de yapay zeka önemli bir rol oynuyor. Bir filmin hangi kitleye hitap edeceğini, hangi pazarlama kanallarının daha etkili olacağını ve hatta gişe başarısı potansiyelini tahmin etmek için yapay zeka modelleri kullanılabiliyor. Stüdyoların pazarlama bütçelerini daha verimli kullanmasına olanak tanıyor. Etik sorunlar ve gelecek. Yapay zekanın sinema sektörüne getirdiği bu yenilikler ve gelişmeler heyecan verici olsa da beraberinde bazı etik sorunları da getiriyor. Senaristlerin veya oyuncuların yerini yapay zekanın alması, telif hakları, yaratıcılığın tanımı ve insan emeğinin geleceği gibi konular sektörde tartışılmaya devam ediyor. Ancak kesin olan bir şey var ki, yapay zeka sinemanın geleceğini şekillendirmeye devam edecek. Yapay zeka, sinemacıların yaratıcılıklarını daha önce hiç olmadığı kadar genişletmelerine olanak tanırken, izleyicilere de daha kişiselleştirilmiş ve sürükleyici deneyimler sunuyor. Gelecekte, yapay zekanın sinema ile olan entegrasyonu daha da derinleşecek ve bizleri hayal bile edemeyeceğimiz görsel ve hikaye anlatım biçimleriyle tanıştıracak. Sinema, yapay zeka ile birlikte yeni bir altın çağını yaşayabilir mi? Bunu zaman gösterecek.